Bir de şunu da net söyleyelim. Bugün Fenerbahçe yalnız Gaziantep'i yenmedi. Açıkçası bu. on yedi kişiyi daha yendi. on bir futbolcu yalnız değil. dört hakem saha içinde var avar toplam on yedi kişiye oynadı bugün Fenerbahçe. Allah'ın kayrı üçtür diye. Üçüncüyü yine Direnç Hoca vermedi. Vardan döndü.
E, bugün çok tartışılacak pozisyon var.
Bak. Poz...
Böyle bakıyor bana şimdi.
Mustafa Hoca bir ara bana ne dedi biliyor musun?
Tabii. Mustafa Hocam şöyle beni süzüyor kenardan.
Yetiş Ender
Onları konuşmak lazım.
Tabii.
yetiştiremiyorum dedi.
Yani yani bugün Fenerbahçe yalnız Gaziantep'le baş etse oynasa tamam.
Yetiştiremiyorum.
Yani tamam anlarım. Ama dediğim gibi on bir bir de altı kişi hakem ekibi. Yani bu kolay iş değil. Fenerbahçe lige avlu atar atmaz. Galatasaray öndedir, şampiyon olur olmaz. Onlar ayrı bir şey. Evet favori Galatasaray'dır. Lig bit, e, ligi büyük olasılıkla bitirmiştir, hep söylüyorum. Ama sen bırak hakem olarak bunu var ya gördüğünü çal artık. Sen en son gördüğünü bile çalamıyorsan, ilkini çalamıyorsan, ortancasını çalamıyorsan, üç penaltıyı da çalamıyorsan ya Fenerbahçe on penaltı mı kazanacak? Birini mi vereceksin yani Direnç Hoca?